Başkentte koşu heyecanı başlamak üzere. Start almamış iki yaşlı İngiliz tayları box içinde hazır. Beyaz bayrak havada. Start verildi ve koşu başladı. 6 numaralı Pipa rakiplerinin 4-5 boy kadar gerisinde kaldı. Yine 8 numaralı Queen of Swords da çıkışta koşuya adapte olmakta zorlanınca 4-5 boy kadar geriye düştü. 9 numaralı Silver Shoes ise iyi bir çıkışla öne düştü. Liderliği aldı. Hemen dışına 7 numaralı Pırıl'ın dolandı. 1,5 boy kadar geride 3. iç kulvarda 3 numaralı Max Star var. Sağrısında 4.lüğe yürüdü 1 numaralı Absolute Power. 800 geçirken 1,5 boy kadar geride iç kulvarda 4 numaralı Yağız Oğlum. Hemen dışında 2 numaralı King Hero. Bu ikilinin 2,5 boy kadar gerisinde Queen of Swords, 5-6 boy kadar geride 6 numaralı Pippa şeklinde son viraja doğru yaklaşıyoruz. Silver Shoes kaçıyor. Fark 1 boy kadar. 7 numaralı Pırıl'ım en yakın takipçi. Bariyer dibinde 3 numaralı Max Star var. Aralardan 1 numaralı Absolute Power'da kendini göstermeye çalışıyor. 400 sonrasında azalan farklara rağmen Silver Shoes koşunun liderliğini yapmayı sürdürüyor. Hemen dışından Pırıl'ım etkili geldi. İçindeki rakibini yakalamaya çalışıyor. Geriden buralarda 2 numaralı King Hero'nun da ataklarını izliyorum. En iç kulvardaki Max Star'la birlikte ancak Silver Shoes dışındaki rakibi 7 numaralı Pırıl'ıma direnmeye çalışıyor. Şimdi Pırıl'ım ve içindeki Silver Shoes rakiplerinden 2-3 boy kadar ayrıldı. Sonlarda baş farkıyla öne geçen 7 numaralı Pırıl'ım koşuyu kazanıyor. 9 numaralı Silver Shoes ikinci, 2 numaralı King Hero üçüncü, 3 numaralı Max Star koşudan dördüncü olarak ayrıldı. Ankara'da günün ilk koşusunu 7 numaralı Pırıl'ım aprantisi Samet Erkuş'la kazandı.